Buongiorno herkese. Şimdi kahvemi yaptım, mutfağı kendime kapadım. Airbnb'nin sahibi yok, gitti işe gidiyor. Çözemedim saat kaçtan kaça kadar e, çalışıyor ama gittiğinde hemen ben mutfağı ele geçiriyorum. Biraz Sirakuza ve Sicilya dedikodusu yapalım istiyorum. Aslında böyle bir temaya bağlamak istiyordum ama hiç şu an o modda değilim. Sirakuza ve Sicilyalar hakkında aklıma ne esiyorsa birazcık konuşmak istiyorum. Siz de kahvenizi yapın, katılın bana, daha zevkli olur. Şimdi ne diyeceğim ilk olarak? Çok iyi giyiniyorlar. Yani zaten İtalyanlar iyi giyiniyor, bunu biliyoruz. Ama Sicilyalılar, yani bu Sirakuza'da o kadar iyi giyinen insan, o kadar yaratıcı giyinen insan, o kadar farklı giyinen insan gördüm ki gerçekten delilendim. Kadını erkeği. Burada ekstradan Sicilya'da olayı değiştiren bence erkeklerin giyimi kuşamı. Yani bir kez her şey bir insanın bu kadar üstüne oturur. E, Sicilya'da çok yemek yendiği için herkes böyle çok fit değil, İtalya'nın diğer yerlerindeki gibi ciddi yemek yiyorlar. Hafif böyle bir göbek bağlama olayı da var. Ama o vücuda rağmen nasıl bir yakıştırmadır bu bilemiyorum. Amcalar, e, dedeler mesela pembe pantolonlar, üstüne mutlaka bir gömlekler, sürekli bir gömlek giyiyorlar. Terziye mutlaka gidiyorlar. Hepsinin yani yedisinden yetmişine mutlaka bir terzisi var. Çok güzel giyiniyorlar. Kadınlara geri dönecek olursam kadınların da gerçekten çok özellikle Sicilya motifli, Sicilya kokan elbiseleri var. Renkten asla korkmuyorlar ve motifler çok Akdeniz kokuyor. Gerektiğinde bir balık, gerektiğinde işte kırmızılı, sarılı, yeşilli bir sürü bir sürü bir şeyler. Yani rengin, gözün, estetiğin cennetlerinden biri Sirakuza ya da Sicilya, bütün Sicilya'mı böyle bilmiyorum. Palermo'da da vardı bu cool'luk. Gerçekten hani size bu visual, bu estetik çekicilik, e, evet ben İtalya'da kalmalıyım dedirten faktörlerden biri. Güzellik koması vardır ya Stendhal'ın, e, bilinir hani İtalya'da böyle bir komaya giriyor Floransa'da. Onun giysi versiyonu, giyim kuşam versiyonu Sicilya'da da var. Gözüm bayram ediyor diyeyim. Kahvem olan. Aynı mantıktan yola çıkarsak e, design olayında da ben çok iyi olduklarını düşünüyorum Sicilyalıların. Şimdi Yunan adalarında da vardı. Artık şey var ya, böyle bir doğaya dönüş, işte kendi köyüme dönüş, orada sonra el sanatlarımı kullanmam, doğduğum topraktan yola çıkarak falan gibi akımlar var artık. Herkes daha küçülmeye çalışıyor, daha insanlığa uygun, daha doğaya uygun yaşamaya çalışıyor. Design da bu kollardan biri ve gerçekten Yunan adalarının birkaçında da gördüm böyle çok naif, çok denizden esinlenen, işte o mavi tonlarından, balıklardan esinlenen e, tasarımcılar kendi adalarına gidiyorlar, işte dükkan açıyorlar. Kimi turistik yer de çok böyle ama gerçekten hani vay bu sanat diyeceğiniz de çok yer var. Ben daha ilk Palermo'ya gittiğimde orası sokakların birinde böyle bir e, design shop buldum. Bir tasarımcının böyle işte kolyelerini, küpelerini falan buldum. Birine vuruldum. Dedim ki bu tam annemin o e, güzel zarif stili, anneme alacağım dedim. Ee, bir tık pahalıydı, sonra paramı yettirebilseydim alacaktım ama anne e, alacağım onu sana. Palermo'da kadının kartı var bende, hala kaybetmedim.
Aynı durum burada da geçerli. E, Sicilya'da gerçekten hani bir tasarım cenneti du- olma durumu var. Çünkü deliler, anlatabiliyor muyum? Biraz sanatta, e, şarkıda, şiirde, tasarımda birazcık deli ruh gerekir. Bayağı deli ruh gerekir. Sicilya'da bu deli ruhu bir zarafetle birleştirmişler. Hani tasarım mantığında sıkıcı değil asla. Sicilya deyince aklınıza renk gelsin, işte farklı farklı taş kullanımları, farklı farklı tasarımlar gelsin. Bütün bu yaratıcı çılgın düzleme, bir de İtalyan eli deyince, İtalyan zarafeti deyince çok fazla özgün, güzel aksesuar, kıyafet, tasarım objesi çıkıyor. Gözleriniz arasın burada dolaşırken. Kıyafetle ilgili bir şey diyeceğim. Ben şimdi size argümanımı desteklemek adına, göstermek adına böyle yolda durdurup hani insanları çekecektim hoşuma gidenleri. Çünkü gerçekten herhangi bir gün çıksanız karşınıza en az yani bir dakikada bir wow ne güzel giyinmiş dediğiniz bir insan çıkar. Ama güneşin başıma geçmesinden korktum. Akşamüstü çıkabilirdim ama ben hiç çekinmem lokal halkla konuşmaktan. Hoşlarına da gidiyor zaten. İltifat almak herkesin hoşuna gider. Belki bir gün yaparım böyle ayrı bir tasarım, dizayn mantığında bir e, video çekersem durdurup hoşuma gideni çekeceğim. Şimdi geldik ikinci noktamıza, insan davranışları. Ah, Sicilyalılardaki bu samimiyet o kadar benim ihtiyacım olan, o kadar aradığım, yani bakın yine gözlerim dolabilir bunu derken. Uzun süre belki Amerika'da kalmış olmamın etkisiyle okurken e, samimiyet benim e, ve İskenderun olmamın etkisiyle bunun çok etkisi olduğuna inanıyorum. Çünkü hani bizim İskenderun'da gerçekten kimseden kötü söz duyamazsınız. Herkes birbirini yüceltmek, sevmek e, üstüne kuruludur ve samimidir herkes. E, bu Amerika'da asla olan bir şey değil. Herkes çok bencil ve çıkarcı ve hırslı orada. Yunanistan'ı bundan seviyorum işte. Tam belki o boşlukta yakaladı e, eksik olan bu noktamı. Aynı durum Sicilya insanında da var. Yani kafeye mi gittiniz? İşte başlat konuşmayı. Ee, ne bileyim restorana mı gittiniz? Sor içindekileri zaten ilgilerini de çekiyor. Siz soru sorduğunuzda daha da fazla sizle konuşmak istiyorlar. Kıpır kıpırlar, kanları kaynıyor. Ee, sürekli bir konuşma halindeler. Bazen bir tık fazlalar. Bunu açıkça demem lazım. Hani Sicilya'nın Sicilya'yı şöyle düşünün. İnsan mentalitesi çok modern değil. Yani Sicilya daha doğal, insanları çok daha doğal, aşırı keyifçi. Hiçbir kısıtlamaları yok. Bizim birazcık bu belki mentalite Adana mantığı, Güneydoğu mantığı. Ben seviyorum onun için. Yani çekinik insanı mesela hiç sevmem. Burada mesela kafasına koyduğunu yapan tipte insanlar var. Aa, bu nasıl der, bu şöyle mi der falan gibi kısıtlamalara girmiyorlar. Ama bir tık e, çok konuşuyorlar. Orada belki bir tık yine çanlar çalıyor. Bir tık çok konuşuyorlar. Özellikle mesela hani tabii ki de seksist bir yaklaşım yapmak istemiyorum ama kızları bazen aşırı <laughs> konuşabiliyor Sicilyalıların. Olsun ama o konuşmayla da İtalyanca bazen bir deyim öğreniyorsunuz, bir şey öğreniyorsunuz. İnsanları aşırı samimi. İlk kez İtalya'da kahve içiyordum dışarıda. Böyle bir konuşmaya girdik kadınla. O işte siz bu sene çok müşteri yok, korona var falan filan diye.
Konuşmanın tadından kadın bana geldi böyle bir şey kaşığında, çay kaşığında koyun ricottası ikram etti. Instagram'a koymuştum. İlk kez, ilk kez neredeyse İtalya'da biri bana bir şey ikram ediyor. Asla şu ikram mantığı yok İtalya'da. Ama bu bölgelerde var. Koyun ricottası da baya baya ağırdı. Ben severim ağır tatları ama. Yani böyleler, kıpır kıpırlar. İnsan davranışları çok samimi ama ne oldu? Şimdi bu arada aklınızda olsun, Sicilya büyük bir yer. Sicilya'yı gezerken hep sorun mesela, ben yüzmek istiyorsanız ben nerede yüzebilirim, işte hani sonra e, böyle şoka uğramayın, aa buradan yüzülemiyormuş falan filan diye. Ben gerçi çok yüzeceğimi de düşünerek e, planlamıştım kendimi ama ona çok şeyim kalmadı çünkü çok güneş. Şimdi ben bir gün ama hadi yüzmeye ayırayım dedim. Sirakuza'ya yakın e, iki yer var. Biri Fonte Bianca, diğeri de Arnarello. Bindim otobüse gidiyorum. İşte bu biraz bir tık yorucu oluyor. Hani otobüse bin, işte eşyalarınla, mayonla, havlunla git falan filan gibi. Ama hani sabahınızı denize ayırmak istiyorsanız gidebilirsiniz. Neyse bindik otobüse. Elimde işte fındığım, e, kuru kayısım. Çok hani gittiğim yerde ben e, saatimi mutlaka uyduruyorum. Bunlar gece dokuz buçuk onda mı yiyor? Ben de onda yiyorum. İşte öğle yemeğini iki buçukta mı yiyorlar? Ben de iki buçukta yiyorum. Ama hani sabah enerjisiz kalmamak için de o zaman e, Arda mantığında, Akdeniz'i Yiyen Çocuk mantığında böyle işte bir, bir şeyler atıştırıp gidiyorum. Neyse ama görüntü çok komikti. Kafama da şapka koydum. Elimde fındık, kuru kayısı, bir tane Sicilyalı dedi, anlayamadı zaten ne yediğimi. Gözümde gözlük. Ee, İtalyanca konuşuyorum ama şey gibiyim. <laughs> Sicilya olmadığım belli yediğim fındıktan. yirmi üç numaralı otobüsü soruyorum. Arnarello'ya gideceğim. Bindik mi Arnarello'ya? Allah'ım şoför. Şoföre diyorum ki burada, buradan geçecek misin? Diyor ki yok, kafama göre gideceğim diyor. Bugün buradan geçmek istemiyorum diyor. Böyle laflar ha. Neyse yakınında ineceğiz dedi Arnarello Beach'in. E, Paralia, Spiaggia. <laughs> Diller karıştı. Spiaggia. Bindik otobüse. Otobüse bindik ama şimdi şehir dışına çıktığı için tarlaların içinden mi geçmedik, işte deniz kenarı köy gibi yerlerden mi geçmedik? Halk otobüsü ha. Bir şey ödenmiyor bu arada tabii ki. Onu da anlatayım. Ay, bu dedikodu uzadı, böyle planlamamıştım. Şimdi bilmeden dedim ki hani saygımdan ödemeyeceğim de zaten. Burada çok kontrol etmiyorlar. Çünkü kimse ödemeyince ödemek de bir yerde mantıksız. Dedim ki yine de hani nereden alabilirim, bir periptero bakkal bir şey var mı, hani bir büfe? Dedi ki yok dedi. İki sene önceye kadar vardı dedi, bir büfede satılıyordu ama şu an nerede satıldığını bilmiyoruz dedi. Alma, kimse almıyor dedi. Olaya bakar mısınız? Yani biletin, otobüs biletinin nerede satıldığını bile bilmiyoruz. Yok, çünkü öyle bir konsept yok. Neyse bindik mi otobüse? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. En son tam bir kitap vardı, Yüzyıllık Yalnızlık diye. Yani direkt o kitap geldi aklıma. Bir kız bindi böyle, tamam mı? Tam bir Latin kızı. Yani tam bir işte bu İtalyan ama şey İtalyan böyle hani bildiğin hani köyden çıkma, bütün o doğallığıyla, yani her anlamda fazla doğal bir kızdı. Ee, Böyle yanık tenliydi, konuşması, davranışları çok doğal bir kızdı. Tam o yüzyıllık yalnızlıktaki, o köy ortamındaki o yüzyıllarca akan nesillerden hani al o kızı oraya koy. Öyle bir kızdı. Bu kız bindi mi otobüse? Sonra bir de bildiğin Sicilya köylüsü diyebileceğim kaba bir çocuk. Bu ikisi arkada e, duruyorlar. Bunlar bir kavga etmeye başladı. Ondan sonra bu çocuk e, parolaccia bir küfür etti bu kıza. Bilmiyorum aralarında ne varsa. Herhalde aynı otobüse bine bine gide gide tanışmışlar. Kız öyle bir sinir oldu ki, öyle bir sinir oldu ki çantasını açtı ve ne işi varsa o çantadan bir sopa çıktı. Başladı mı çocuğa böyle <laughs> vurmaya otobüsün içinde. Ben bir şok oldum. Yani tamam hani ben hazırım böyle şeylere hazırımdır, lokal hani işte gözlemlemeye falan filan ama hani kızın çantasını açıp böyle bir sopa çıkarıp vurmaya başlaması da e, ekstra bir şaşırtıcı bir noktaydı. Koronaya falan girmiyorum bile zaten. Artık nasıl çıkacaklar bu işin içinden bilmiyorum ama yani Sicilya'da her an her şey olabilir. Sirakuza hakkında birkaç laf edelim. Sirakuza, şimdi şanslıyım her şeyden önce çünkü benim anladığım Sirakuza o kadar güzel ki estetik olarak. Yani hani Palermo da çok güzel bu arada. Ben bayıldım Palermo'ya, onun için Sirakuza'ya e, geldim tekrardan. Yani Sicilya'ya geldim tekrardan. Palermo çok salaş, çok güzel, çok e, zarif yerleri de var. Çok böyle arabaların geçtiği vızır vızır kaotik yerleri de var ama olsun, Palermo'ya yakışıyor. Palermo'yu çok eleştirim, bana bir tık denizden uzak gelmişti. Hani böyle denizin dibinde olup da hani bu kadar bir şehir denizden kopuk olmaz. E, Sirakuza'da o kaotiklik yok. Çok zarif bir yer. Yani Yunanlıların en önemli şehirlerindenmiş bu arada Antik Yunan'da. Arşimet buralı. E, Apollon Tapınağı var. İşte katedralin içinde e, Atina'nın tapınağı var. Sütunları görüyorsunuz hala. Antik Yunan'dan gelen Atina sütunlarını, Atina tanrıçası için yapılmış olan temple'ı, tapınağı katedral yapıyorlar Hristiyanlık geldiğinde. Yani aslında Yunan kokan bir şehir. Antik Yunan'ın en önemli şehirlerinden. Yunan kardeşlerimiz, Antik Yunan'a selamlar. İyi yapmış, gerçekten muhteşem bir şehir. Bir kez şehir denizin etrafına kurgulanmış. Yani mesela içtiniz Etna Rossa'nızı, Nero d'Avola'nızı, bir şeyinizi ve çıktınız, artık kafalar iyi. Yani bir şekilde yol denize çıkıyor, dalgalara çıkıyor, kayalara çıkıyor. Muhteşem bir ortam var yani gece. Bir de İtalya'da ışıklandırma çok az. Ee, onun için yani o eve kadar giden yolunuzu anlatamam o keyfi size. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok Sirakuza'da. Yani öyle ki bir bardak şarapla bile tadınızı bulabiliyorsunuz, öyle diyeyim size. Şimdi bütün bu pozitif etkenler bir araya gelince Sirakuza benim anladığım e, önemli bir destinasyon. Yani keyif yapmak isteyen insanlar için önemli bir destinasyon. Ama iki noktaya değineceğim. Bir, aşırı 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 turistik bir yer değil.
Turistikse bile yerli turist çok. Ben hiç duymadım İtalyanca dışı bir şey. Ama İtalyanca konuşup da hani buralı olmayan insanlar vardı tabii ki de. Ee, ama genelde yerli turistin geldiği bir yer. Bu birinci nokta. İkinci nokta da şu. Hafif bir turizm olayı varsa bile, burada asla turistik bir yer değil. Ama tabii ki de hani yerli turist geldiği için, ya mesela asla bir Alaçatı değil. Alaçatı aman Allah'ım hiç kafamın almadığı bir yer. Ama belki bir Foça. Hani tamam, Foça'ya da turistik olarak gidiyoruz, turizm için gidiyoruz ama lokal kültür de yaşıyor Foça'da. Bayılıyorum Foça'ya da. Burada öyle. Yani gelen o turizmi lokal kültürle inanılmaz birleştirmişler. Turizm için örnek alınması gereken destinasyonlardan, yani lokal dokuyu, yapıyı, kültürü, hissi, ruhu koruyarak muhteşem, çok zarif şekillenmiş şehir. Bunu demeye çalışıyorum. Catania'ya yakınız. Burayı mutlaka listenize alıyorsunuz. Yani gitmeme mantığınız yok. Başka yere düşünmeden önce burayı bir düşünün. E, Catania'ya yakınız. Ben Catania'yı hiç merak etmediğim için, gerçi orada güzel olabilir ama o modda değildim, o kafada değildim şu an. O kaotik siyah bir şehir istemiyordu canım. Daha böyle zarif bir yere gitmek istedim önce. Catania'ya uçuyorsunuz. E, havaalanından bir saatlik muhteşem bir otobüsle, yani otobüs diyorum ama zeytin ağaçlarının içinden geçiyor, şarap bağlarının içinden geçiyor, denizin yanından geçiyor ve Sirakuza'ya en son geliyor. Mekanlar çok kaliteli. Aperitivo mu yapmak istiyorsun? Bir kadeh şarabını mı almak istiyorsun? Denizin manzarasının keyfini mi çıkarmak istiyorsun? Bir terasa çıktım deniz manzaralı. Genelde İtalya'da böyle aperitivo, bir kadeh şarap falan içmek istiyorsanız dört beş euro arası, dört buçuk beş euro. Kadehine göre altı yedi euro. Ama hani dört beş euro gibi kodlayın kafanıza. Şimdi ben o terasa çıkınca anlayamadım hani orada da nasıl beş euro. Hani mutlaka getirirler bir de zeytinini falan filan. Hani yani hani bir kazıklanma şeyi yok çok fazla eğer doğru yere gidiyorsanız. Zaten aperitivo da olmaz. Hani bir tek turistik restoranlardan kaçınmak gerekir. Hemen ona da bir parantez açmak istiyorum. Yeme içmeden zaten yeterince bahsediyorum e, Instagram'da, videolarımda falan filan ama elimden geldiğince keşfettiriyorum o kıyıda köşede kalmış tarifleri, çok genel lokal tarifleri, bizim Türkçe'de çok olmayan tarifleri. Daha da devam edeceğiz. Bu vlogun çıkış felsefesi bu, YouTube'un çıkış felsefesi bu. Şimdi İtalya'da genelde hani osteria, trattoria denen mantık vardır. Hani genelde yerlilerin gittiği e, lokal yemek yenen yer, hani oranın yemeğini yiyebileceğiniz antipastisinden primosuna kadar, sekondosuna kadar osteria ve trattorialardır. Ve zaten hani menü kendini belli eder nasıl bir yer olduğunu. Hani menüye bakınca e, anlarsınız hani restoranın tadını. Şimdi yerli turistin beklentileri doğrultusunda anladığım kadarıyla burada e, çok fazla şey de var. Böyle hani e, yine restoran, osteria, trattoria ama hani bir tık o salaşlıktan uzak daha zarif mekanlar. Asla çok pahalı değiller. Ama ben o salaşlığı çok, yani Palermo'daki o salaşlığı Palermo'dan daha pahalı.
Fiyat konuşacak olursak. Yani Palermo'da e, bir öğle yemeği yiyeceğin mesela marketin yanındaki bir osteria, trattoria bazen altı yedi euroya inanılmaz makarnalar yiyorsunuz. Burada genelde dokuz on euro bandındayız. E, sonra antipastiler bir tık daha zayıf. Palermo'da çünkü o Arap kültürünü gördüm yani. Bizzat gördüm hani o baharatlarından o zeytinine, mezesine hani yedim, meze yedim Palermo'da. Sirakuza'da İtalyan e, yerli turistin tadına ve beklentisine uygun şekillendirmiş kendi gastronomik e, düzlemini. Ama yediğim her şey gerçekten çok lezzetli. Aşırı bir balık yeniyor. Balık, balık, balık. Yani kırmızı et sanki saygıdan konulmuş menülere. Asla kimse de yemiyor. Bütün masalara bakıyorum. Yani bir saat sohbet de ediyorum garsonlarla. Balık ama her çeşidi. Tavada balık, ızgara balık, kızartma balık. Bence İtalya'da zayıf olan bir tık nokta kızartma. Yani Yunanistan'da da yedikten sonra, şimdi beni izleyenlerin birçoğu da gitmiş olabilir Yunanistan'a. Balık sofrası mantığında bizi, yani Türk insanının tatmin edecek yer A. Türkiye, B. Yunanistan. Yani çok mutluyuz hepimiz. Yunanistan bir konuda iyiyse yemek düzleminde, yani çok e, şey girmeye gerek yok. Balık konusunda ciddi iyiler. Yani kızartmasından işte mezesine falan filan kadar. Bizde de çok iyi balık yeniyor. Ben zaten İskenderun'da bilmiyorum balığı çok fazla yiyebilen bir insanım. Yani büyük balığı oturup da mezeyle salatayla yiyebilen bir insanım. Hani mesela eti, kırmızı ette bir sınırım olur. Başka bir şeyde bir sınırım olur ama balığı güzel bir balıksa, taze bir balıksa o tadını yakaladıysam yerim, acımam. Şimdi İtalya'da bir kez zaten porsiyonlar az. Biliyorsunuz. Hani bizimki kadar büyük değil. Belki makarnada bu göze batmıyor. Hani makarnalar dolu dolu geliyor özellikle Sicilya'da. Ama et yemeye kalktığınızda İtalya'da porsiyonlar bir tık benim gramajıma göre düşük. Özellikle balık konusunda bu bir. İkincisi fritto misto dedikleri işte bu kızartma olayı. E, trattoriyalarda, osteriyalarda bilmiyorum ona gidip de yani on sekiz euro, on beş euro, yirmi euro kaçsa genelde fritto misto, kalamar falan olduğu için bir tık pahalı seyrediyor. Yani işte secondo piattolar daha pahalı ama hani kalamar falan olunca bir tık daha da pahalı. on sekiz euro, on altı euro, işte yirmi euro falan. Bilmiyorum, beni tatmin etmeyeceğini bildiğim için hem gramaj bazında hem hani wow bir tat değil. Ben İtalya'da biraz keşfetmeyi çok seven bir insanım. Daha önce tatmadığım bir şeyi, daha önce bilmediğim bir şeyi hani paramı harcıyorken bunları harcamak istiyorum Repeviya. Balık, balık, balık. Balık da yiyorsam bizde çok olmayan mesela e, ızgara balık da geliyor restoranlarda. Tamam, o da pahalı bir tık. Çünkü hani on sekiz euro, yirmi euro balığın tazeliğine ve çeşidine göre. Yani güzel, mutlaka güzel. E, ama bildiğim bir tat ve biliyorum gramaj bazında beni tatmin etmeyecek. Onun için ben daha e, Sicilya kokan, işte mesela pesce spada alla ghiotta, vloga da koyacağım, bunu yaptım. Bu mutfakta yaptım, önden diyeyim sürpriz olsun.
Daha böyle lokal tatlar, işte kalamar doldurmaları falan, bizde olmayacak şeyleri denemek e, ve tatmak istiyorum. Son bir nokta makarnalar. Şimdi balık dedik. Dedim ya, e, şimdi şey düşünmeyin İtalyan mutfağını. Aa levrek, levrek e, ızgara bitti değil. Yani bir ürünü, zenginliği ve farklılığı burada İtalyan mutfağının. Bir ürünü ellerinden geldiğince çok farklı kullanmaya çalışıyorlar. Ve mesela biz şu an Sirakuza'dayız ya, hiç abartmıyorum. on beş kilometre ötedeki bir köy e, bambaşka bir mutfakla sizi karşılayabilir. Yani İtalya'nın büyüsü bu. Yemek anlamında konuşuyorum. Şimdi makarnalara gelecek olursak çok fazla e, balığın da kullanıldığı makarna var. Hatta bayağı var yani menüde diyelim on makarna var. sekizinde balık var. İşte kiminde uskumru var, kiminde hamsi var, kiminde ne bileyim karides var. Bir sürü bir sürü bir sürü. Mutlaka açık olun. Çünkü çok güzel tatlar da karşılayabiliyor sizi. Instagram'a da koyacağım. Mesela o yediğim uskumrulu ve rezeneli, rezeneden pate yapmışlar. Muhteşemdi. Çünkü ben biraz e, makarnayı cremoso, yani böyle kremamsı yapıda seviyorum. Şimdi bazen balık işin içine girince bu kremamsı yapıdan e, uzaklaşılabiliyor. Ama menüyü iyi okumak önemli. Mutlaka garsonlarla konuşun. İşte non mi piace un piatto di pasta molto asciutto, potresti consigliarmi qualcosa di più cremoso derseniz adam zaten size kremamsı makarna e, önerisi isterseniz menüden zaten mutlu olur, size önerilerini vermek için can atar ve susmaz. Ve e, son noktam artık. Periya e, kaç dakika oldu bilmiyorum. İtalya'da makarna her yerde güzel. Değil mi makarna? E, her yerin kendine özgü tarifleri, bir şeyleri, o kremamsı. Yani yaptıkları en iyi şey, hani ağzınıza attığınız lokmada o gözlerinizi kapattırıp siz başka bir aleme götüren bir şey makarna İtalya'da. Yani onun için mesela ben kendi hayatımda, kendi mutfağımda yemek yapıyorsam, ben yemek yapmaya bu arada İtalya'da başlamıştım ilk de Bologna'da. E, sürekli makarna yemekten kaçınmak adına. Çünkü hani ben e, Türk yemeklerini de çok seviyorum, o zeytinyağlıları falan filan. Ama paramı veriyorsam yani makarnaya vermek istiyorum İtalya'da. Çünkü kendi bazen yapamayacağım e, seviyede, derecede. Aslında onu da çözdüm. Yani bizim yemek normal yapar gibi e, sosunu yapıyorlar. Ondan sonra o yemek olmuyor. Onu biraz eziyorlar. Kremamsılaştırıyorlar. Makarnayla birleştiriyorlar. Onlar öyle yemeği tercih ediyor. Neyse, bu gastronomik şeyleri konuşuruz. Ama şunu diyeceğim. İtalya'nın gitmediğim çok az bölgesi kaldı. Gittiğim bütün yerler içinde makarnası en dolu dolu, makarnadaki aromaları en çarpıcı, en güzel birleştirilmiş yer Sicilya'dakiler. Yani e, makarna yiyormuş gibi değil de sanki sosu yiyorsunuz, makarnalı sos yiyorsunuz gibi muhteşem, deli olursunuz. Ne yiyorsam Sicilya'da lezzetli. Bugün bir sandviç piadina yedim. Deli olursunuz. Malzemeler A. Aşırı güzel ama İtalya'nın her yerinde güzel. B. Çok bol. Yani biraz da baharat kullanmayı bildikleri için, gönülden de cömert oldukları için, artık Arap etkisi deyin, güneşin etkisi deyin, ne derseniz deyin. Yani yemek cenneti, verdiğiniz fiyatın karşılığını yüzde yüz aldığınız bir gastronomik cennet. Sicilya'da hem benim ağız tadım çok gelişiyor, hem gözlemliyorum neyi neyle kullanıyorlar. Bence mutlaka yemekle ilgiliyseniz, yemeği seviyorsanız ya da böyle genel İtalya'ya takılmak istiyorsanız, çünkü hayal ettiğimiz İtalya Sicilya. Şu aradığımız samimiyet, o İtalyan insanı diyoruz ya, kanları kıpırdıyor Akdeniz insanı. Orası işte arkadaşlar Sicilya diyorum. Ne dedim, ne konuştum bu kadar hiç bilmiyorum. Uyumuştum, bir siesta yaptım. Tam iki buçuk üç saat uyudum bugün çünkü çok yoruldum on gündür. Ee, belki onun enerjisiyle konuştum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Yemek yemeye, yemek yapmaya, gastronomik keşifler yapmaya ve tabii ki de bol bol yiyip içip insanlarla tanışıp gezmeye, İtalya'nın, Sicilya'nın, Akdeniz'in tadını çıkarmaya devam. Ciao!